Tayyip Erdoğan'ın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Mehmet Ali Talat'la olay yaratacak konuşmaları ortaya çıktı. iki bin dört yılının Nisan ayında yapıldığı anlaşılan telefon görüşmesinde Tayyip Erdoğan dönemin Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş'ı devreden çıkarmayı teklif ediyor ve işte o telefon görüşmeleri.
He.
Ee, evet, e, iyi.
Onu...
E, bakalım. Yani şimdi herhalde e, değerlendirme yapmamız gerekecek.
Şimdi değerlendirmeleri yani iyi yapmamız lazım.
Tabii.
Çünkü bundan sonraki süreci iyi işletmemiz lazım.
Doğrudur. Doğrudur.
Ve işte Serdar'ın havasını, tutumunu görüyorsun.
Evet, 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 evet.
Ee, yani oradaki hükümet şeyini de tabii iyi korumamız lazım.
Maalesef. Hı, evet, onu düşüneceğiz biraz daha.
Çünkü heh, yani hani öfkeyle kalkan zararla oturur şeyinde öyle bir şeye de düşmemek lazım.
Bakalım ne yapabiliriz. Yok, hayır. Evet, evet.
Ama e, tabii duygusallık hakim şimdi onlarda.
Tabii doğrudur.
E, istedikleri kadar tabii sezdirmemeye çalışıyorlar ama tabii öyle değil.
Şimdi,
O hakim çünkü ilk yaptığı açıklama filan mesela çok duygusaldı.
evet,
Şimdi yaptığı açıklama daha farklı.
evet, evet.
Yani biraz daha frene basmış gibi bir hali var.
Doğru, doğru. Ee, şey tabii bir, önce teşekkür edeyim. Ee, çok e, büyük bir destek verdiniz. Kıbrıs Türk halkına sağ olun.
Sağ olun, sağ olun.
E, halkım adına söylüyorum bunu yani. Çok büyük bir destek.
Sağ olun.
Çok teşekkürler. İkincisi e, şeyi e, söylemek istiyordum. Bu yani şimdi bu dünyanın, Avrupa Birliği'nin, e, Birleşmiş Milletler'in e, bize e, işte ambargoları gevşetelim, yumuşatalım falan gibi e, yaklaşımları bizi tatmin etmez. Biz e, biz çözüm istiyoruz. Sizin vurguladığınız gibi hep.
Evet.
Yani hedef çözümdür.
Şimdi işte burada Sayın Talat bir şeye tabii çok dikkat edeceğiz. Şimdi o nihai çözüm diyebileceğimiz çözüm tabii bu birden gelmeyebilir.
Hı hı. Tabii, tabii.
Ha, onun için şimdi bu bir süreç başlıyor.
Doğru. Doğru.
Şimdi biz bu başlayan süreci kendi kontrolümüzde getirmeliyiz.
Tabii.
Yani başkalarının kontrolünden çıkarmamız lazım.
Tam da bunu söylüyorum. Tam da bunu söylüyorum.
Heh, evet yani.
Yani onun için vizyonumuzu kaybetmeden, yani çözüm vizyonumuzu kaybetmeden.
Evet, hiç asla onu kaybetmem. Mesela şimdi ben nasip olursa altı ile sekiz arasında Yunanistan'a gideceğim.
Ne zaman?
altı ile sekiz arasında.
Ha öyle mi? Çok iyi.
Evet, evet.
Çok iyi. Ee, ben de yirmi yedi, yirmi yedisi, yirmi sekizinde galiba, yirmi yedi yirmi sekizinde e, Avrupa Parlamentosu e, Savunma ve e, İnsan Hakları Komisyonu'na e, referandum sonuçlarını değerlendirmek üzere davet edildim.
Ya bunlar önemli şeyler işte.
Tabii, tabii, tabii.
E şimdi bak e, şu anda Amerika'nın e, Kuzey Kıbrıs'a uçak indirme şeyi.
Evet.
düşüncesi, güneyden Birleşmiş Milletler'in temsilciliğini kapaması kararı.
Hı hı. Hayır ama o başka bir şeydir ha. Yani o temsilciliğin kapanması biliyorsunuz yani görüşme süreci bittiği içindir.
Ama şimdi şimdi tamam da şu var ama. Şimdi bütün bunların olmasını dünya kamuoyu, Türkiye ve Kıbrıs, yani Kuzey Kıbrıs çok farklı değerlendirir.
Hı hı.
Lehte değerlendirir. Yani bunlar psikolojik netice itibariyle bize çalışır.
Evet. Ama şey çok güzel bir açıklama yaptı, duydunuz herhalde.
Bakımdan önemli.
Kofi Annan'ın mesajını De Soto aktardı. Çok nefisti.
Tabii tabii.
Teşekkür etti bize, Türkiye'ye vesaire.
Tabii.
Çok güzeldi.
Yani süreç şu anda lehte.
Evet, çok lehte.
Ama ben bugün orada da vurguladım dikkat ederseniz, uluslararası tecrit politikaları Kıbrıs'a karşı artık kalkmalıdır.
Tabii.
Bir defa bunu bunu bir defa öncelikle bunu halletmemiz lazım.
Doğru.
Ve bir gazeteci orada peki işte ülkeler tanımaya başlarsa ne dersiniz? Ona ne denir dendi. Şimdi o başlar bir tarafta. Hele hele yani Amerika'nın tanıyorum demenin dışındaki her şeyi yapar hale gelmesi birçok şeyin kapısını açar zaten.
Doğrudur. Doğrudur. Zaten o zaman çözüme de mecbur kalır Rumlar.
Tabii, tabii. Ondan sonra de facto durum zaten.
Tabii tabii tabii. Zaten çözüme mecbur kalır. Çünkü Türkiye'nin de Aralık'ta Avrupa Birliği ile görüşme sürecini başlatma meselesiyle de bu ilişkilenir.
Evet. Evet. İşte biz şimdi Aralık iki bin dörde kadar biraz sabırlı gitmemiz lazım.
Doğru, doğru.
Yani o şey mesela devlet, mevlet, onlar şimdilik hiç biz dile getirmeyelim.
Neyi?
Başkaları getirsin dile.
Neyi? Neyi?
Yani bizi devlet olarak tanımanız lazım. Şudur bu, bunu he, bizim onu
Hayır, o, o, o çok zor. Yani elde edilemeyecek şeyleri şimdi atmamak lazım.
hiç dile getirmeye gerek yok. Bizim şimdi ilk etaptaki olayımız ambargolar.
Evet, evet, evet. Tabii, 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 tabii. Ama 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 tabii lütfen şeyi hiç unutmayalım, çözümü.
Bütün olayı o. Bak ne diyorum?
Tamam, tamam, biliyorum, biliyorum.
Şimdi biz bunu düşünme. Mesela şimdi referandumu soruyorlar.
Biliyorum.
Bence hiç şimdi referanduma bizim yeşil ışık yakmamızın anlamı yok.
Ee, size bir şey söyleyeyim. Referandum eğer yapılacaksa bizim şartlarımızla yapılır.
Çünkü referandumdan, referandumdan o ayrı da referandumdan başka yollar var. Artık referanduma bu noktada gerek yok.
Ama en sonunda e, herhangi bir çözümü ne yapsanız referanduma koyacaklar o tarafta.
Hayır hayır hiç hiç gerek yok.
E, ne yapacaklar?
Referandumsuz bu işi bundan sonra çözerler. Hiç referanduma gerek yok.
Nasıl çözerler?
Parlamento kendisi çözer.
Ha, e, fark et. Hayır ama zaten şimdi bakın zaten referandum ise biz referanduma koyacak değiliz.
Tabii.
Kabul etmeyen koyar.
Hayır hayır. Onlar yapacak da yani onlar da parlamentosuyla bu işi yaparlar.
Biz
O noktaya bunları böyle istedikleri zaman istedikleri gibi getirirler. Bundan hiç endişe etmeye gerek yok.
ha, yani şey diyorum, bu Nice Anlaşması'nı hatırlarsınız.
Evet.
İrlanda kabul etmedi.
Evet.
E, ondan sonra belli bir süre sonra tekrarlattılar onlara.
Evet.
Yani o bizi alakadar eden bir şey değil.
Olabilir yani. Bunlar tabii her zemin, her zaman çok çok farklıdır.
Tabii, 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 tabii.
Onu şartları içerisinde değerlendirmek lazım.
Tabii, doğrudur. Yani aynen öyle diyorum ben de. Yani referandum yapacaklarsa da onlar kendi sorunu.
Tabii.
Bizim değil yani.
Tabii tabii.
Biz yaptık.
O kadar.
Evet.
Gereğini yaptık.
Tabii, tabii.
Ve şey noktasında da bence bir numarayla fazla dalaşma.
Kiminle?
Yani bir numarayla bir numara.
Ha yok. E, <laughs> şimdi bak.
İlkeyi, ilkeyi koyuyorsun ortaya. Bak şimdi bana sordular bu akşam.
Ha.
Ben şunu söyledim.
Dinledim, dinledim, dinledim.
Ha, dinledin değil mi?
Dinledim.
Yani o bir şeyi savundu.
Ama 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 bakın size bir şey söyleyeyim.
Halk da yüzde altmış beşle karşısına dikildi.
Şimdi, şimdi benim bütün maksadım şu.
Olay budur.
Ee, <clears throat> bir kere Denktaş'la bu yeni diplomatik atak süreci sürdüremeyiz.
E zaten o artık
Çünkü o vizyon orada, o orada olduğu sürece resmin ortasında ben size söyleyeyim kimse bize rağbet etmez.
şimdi Mehmet Ali, Mehmet Ali Bey, ben size bir şey söyleyeyim mi? Artık o bitmiştir.
İşte onu diyorum, ben de onu söylüyorum.
Yani onun, ama onu siz söylemenize gerek yok artık. Yani şu anda o muhatap olmaktan bile çıkmıştır.
Evet, yani onu şey kale almayacağız. Başka çaresi yok.
E tabii canım yani. Ya hayır yani sizin onu şey yapma, söylemenize bile gerek kalmıyor artık.
Anladım.
Dünyada o bütün itibar kaybına girdi.
Doğru.
Nerede? Bürgenstock'ta bir defa.
Doğru, doğru.
Bitti o.
Tamamdır. Tamamdır.
Tabii, tabii.
Tamamdır. Katılıyorum.
Oldu.
Oldu peki.
Peki. Sağ olasın.
Kolay gelsin.
Hayırlı akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Hayırlı geceler.
İyi akşamlar.
Sağ ol. Sağ ol.
Sağ olun.
Evet, işte konuşma kaydı böyle değerli izleyiciler.